İsrailoğulları da bak ne yapıyorlar. Haberleri izleyemez hale geldik. Artık konuşamaz hale geldik. Kalbimiz dayanmıyor, yüreğimiz dayanmıyor. Körpe bedenleri göre göre insanların gözyaşı damarları kurudu adeta. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri em hasibtum en tedhulul cennete, yoksa cennete gireceğinizi mi zannettiniz? وَلَمَّا يَعْلَمِ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ جَاهَدُوا مِنْكُمْ وَيَعْلَمَ الصَّابِر۪ينَ. Allah içinizden cihad edenlerle, yani kendi rızası için gayret gösteren, eliyle, diliyle, malıyla, canıyla ne gerekiyorsa, gerekeni yapan kimseleri, cihad eden kimseleri ve sabreden kimseleri bilmeden, ortaya çıkarmadan, deneyip de onların sadakatleri anlaşılmadan cennete gireceğinizi mi zannediyorsunuz? Ya Resulallah diyor bir sahabe Mekke döneminde, artık dayanamıyoruz biz diyor. Ne zaman güzel günler gelecek? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, sizden önceki topluluklar imanlarından dolayı öyle işkencelere, öyle baskılara maruz kaldılar ki imanından vazgeçmediği için, Allah'ı inkar etmediği için kimileri boğazına kadar toprağa gömülür, canlı canlı demir testerelerle başından ikiye bölünürdü. Öyleyken Rabbim Allah demekten vazgeçmediler. Vallahi Allah bu dini tamamlayacak. Allah'ın yardımı yakındır.